Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Mukadder Hanım'ın Cihan'a söylediği o sözler hayal gibi olacak diye düşünüyorsanız ve gerçekten de senaristler Beyza meselesini artık çok uzattı diyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda Hançer ile Cihan için bolca kalp emojisi bırakarak onları ne kadar sevdiğimizi hep birlikte gösterelim. Yeni bölümde Cihan Hançer'in gitmesine izin vermeyince Beyza bebeğini alıp "O zaman ben giderim, oğlunu bir daha asla göremezsin" diyecek. Ah keşke gerçekten böyle bir şey olsa da Cihan, Beyza'yı ve o bebeği bir daha görmek zorunda kalmasa. Cihan, Hançer'in eşyalarını kutuya koyduğunu gördüğünde kutuyu açıp ne taşıdığını merak edecek. Ancak kutunun içinde Hançer'in bebeği için aldığı kıyafetler olduğundan Cihan'ın o kutuyu açmasına asla izin vermeyecek. Melih nihayet Hançer'i büyük bir hata yaptığı konusunda uyarıyor ve Melih'in de dediği gibi Beyza'nın karnındaki bebek için böyle bir fedakarlık yapıp Cihan'dan boşanmışken şimdi hamile olduğunu bilmesine rağmen bebeğin babasız büyümesine izin vermek Hançer'in çok yakında fark edeceği büyük bir hata olacak. Hançer Cihan'ın peşini bırakmamasının nedenini anlamayacak ve ona "Bütün bunları neden yapıyorsun?" diye soracak. Cihan ise "Çünkü seni hala deliler gibi seviyorum, Beyza ile evlenmek istemediğimi en iyi sen biliyorsun" diyecek. Beyza ve Nusret ise Yonca'nın bebeğini alıp Yonca'yı gömdükten sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi Cihan'ın karşısına geçip "Bak oğlum, bu senin baban, işte babası, bu da bizim oğlumuz" diyerek hepimizin sinirlerini alt üst etti.